Siyonizm, Siyon ifadesinden ortaya çıkan bir kavram. Siyon esasen Kudüs anlamına geliyor. Terim olarak tanımladığımızda da başkenti Kudüs olmak üzere Fırat'la Nil arasında büyük bir İsrail devleti kurmayı hedefleyen ideolojiye Siyonizm adını veriyoruz. Siyonizm her ne kadar bir ideoloji gibi görünse de yapı itibariyle dini metinleri referans almaya çalışan bir görünüm arz ediyor. Siyonistler dini metinler ile kastettiğimiz esas aldıkları metinlerin tahrif olduğunu, muharref Tevrat metinleri olduğunu ve bunun yorumlarına dayalı olduğunu kabul etmiyorlar. Tevrat'ın ortaya koymuş olduğu, muharref Tevrat'ın ortaya koymuş olduğu bu soykırımcı kültür, Siyonizmin de soykırımcı yapısının temelini oluşturuyor. Örnek verecek olursak, Yahudi inancının on emir dışındaki altı yüz mitsavını oluşturan bu inanç esasları içerisinde üç tanesi bize soykırımcı kültürün özelliklerini anlatmakta. Bunların özellikle beş yüz doksan sekiz, beş yüz doksan dokuz ve altı yüzüncü mitsavları Amelek kabilesiyle ilgilidir. Amelek dediğimiz kabile Mısır'dan, Sina'dan çıkıldığı zaman bugünkü kısmen Gazze toprakları, biraz da aşağısında Sina Yarımadası'nda yaşayan Hazreti Musa'dan sonra bu bölgede bulunan bir kabilenin adı. Amelek kültürü Yahudi inancında, muharref Tevrat inancında tamamıyla ötekileştirilmiş, şeytanlaştırılmış bir düşman olarak görülür. beş yüz doksan sekizinci, beş yüz doksan dokuzuncu ve altı yüzüncü Mitsav'da şu ifadeler yer alır. Amelek soyunu tamamen yok etmelisin. Amelek soyunun Mısır'dan çıkış sırasında sana yaptıklarını unutma ve Amelek soyunu her zaman hatırla. altı yüz on üç tane bu mitsav Yahya bin Meymun tarafından bir inanç sistemi olarak Yahudilere ezberletilmiş oldu. Farklı sayıda mitsavlar ve detaylarında farklılık olmakla birlikte bugün Yahudiler arasında tercih edilen inanç esasları altı yüz on üç tane mitsav olup Yahya bin Meymun listesine dayanmaktadır. İşte bu listedeki üç tane temel Amelek'le ilgili olan maddenin özeti bize şunu gösteriyor. Yahudi olarak ya da Siyonizm inancına sahip olarak bir insan Amelek ırkına mensup kişileri öldürmeyi bir dini esas ve inanç olarak benimsemiştir. Bu şu manaya geliyor. Zaten bu inancı benimseyen insanlar Amelek mensubu bir kişiyi öldürdüklerinde günah işlediklerini, haram işlediklerini düşünmüyorlar. Günümüzde Gazze soykırımının arka planında bu üç tane temel mitsav var. Bu üç temel mitsavı Yahudiler, özellikle Siyonizme inanan Yahudiler, Gazzelilerin Amelek soyundan geldiğini iddia ederek uyguluyorlar. Bundan dolayı her ne kadar altı yüz on üç mitsav içerisinde Ağaçları kesme, gittiğin ülkelere ilk gittiğinde barış teklif et, diğer saldırma gibi bazı uluslararası hukukla ilgili inanç esasları olsa da onlar Gazze'lileri Amelek'le ilişkilendirdikleri için Amelek'in bütün ağaçlarını yok ettikleri gibi Gazze'nin zeytin ağaçlarını da yok ediyorlar. Gazze'li insanları da yok ediyorlar. Hatta Gazze'deki herhangi bir hayvanı yok etmek de onlar açısından Amelek'e yapılan bir soykırım olacağı için herhangi bir beis taşımıyor. Tarihsel olarak Gazze'lilerin Amelek ırkıyla da herhangi bir alakası yok. Gazze'liler ya orada yaşayan yerel Filistinliler olup bunlar Araplar ya da çevreden gelip Gazze'ye yerleşmiş çeşitli ırklardan ve kabilelerden oluşuyor. Esas olan, tehlikeli olan ve Siyonizm açısından insanlığı rahatsız eden husus bir ideolojinin kendi varlığını o bölgedeki farklı bir ırkın, buna Amelek diyoruz, farklı bir ırkın yok edilmesi inancı üzerine kurmuş olması. Esas tehlikeli olan bu. Bundan dolayı Gazze'de yaşanan hadise Siyonistler açısından dini temelleri olduğu iddia edilen ama esasen safsataya dayalı olan bir katliamdır. Bundan dolayı Gazze'de yaşanan hadiselerin Gazze soykırımı olarak tanımlanması Yahudi kültürü açısından da bir şey ifade etmez. Çünkü Siyonistler zaten Amelek soykırımını dini bir vazife olarak görüyorlar. E bunun yanında Gazze'lileri katletmeleri de kendileri açısından bir sorun teşkil etmiyor. Siyonizmin birinci hususu, en önemli noktası dini referanslarının soykırımcı bir kültüre dayanmasıdır. İkinci ve üçüncü tehlikeli olan kısmı ırkçı bir anlayış, üstün ırk anlayışına dayalı olması ve üçüncüsü de kutsal toprak anlayışına sahip olmasıdır. İkinci kutsal ırk anlayışı dediğimiz Yahudi ırkının özelde Tanrı'nın seçmiş olduğu yeryüzündeki bütün varlıkların da kendisine hizmet etmekle mükellef oldukları üstün ırk anlayışına dayalıdır. Bu ırk anlayışı kendi dışında yaşayan diğer ırkların yaşam hakkı, çoğalma hakkı, düşünme hakkı gibi pek çok doğuştan gelen hakkının elinden alınmasını ve Yahudi ırkına hizmet edecek şekilde tesis edilmesini gerekli kılıyor. Elbette bütün Yahudiler bu Siyonizm ideolojisine mensup değiller ama bizim Siyonizm bağlamında işaret etmeye çalıştığımız husus, Siyonizm bir Yahudi'yi karşısına aldığında sen dünyanın en üstün ırkısın ve seçkinsin inancını empoze etmeye çalışıyor. Dolayısıyla her doğan Yahudi çocuğu Siyonizm tehlikesine maruz kalıyor ve her doğan Yahudi çocuğa Siyonistler ulaşarak onun ırkçı olmasını sağlayabiliyorlar, temin edebiliyorlar. Ve üçüncü Siyonizmi tehlikeli kılan husus, Siyonistler Fırat ve Nil arasında bulunan toprakların Tanrı tarafından kendilerine arz-ı mev'ud olarak vaat edilmiş topraklar olarak tesis edildiğine inanırlar. Dolayısıyla bir ırkı, Amelek ırkını soykırım yapmayı Tanrı'nın emri gören, kendi ırkını diğer ırkların tamamından üstün görüp herkesi kendisine hizmetçi gören, Ve bu ırkın da Fırat'la Nil arasında bulunan topraklara tahakküm etme ve burayı yönetmeye hak sahibi ve selahiyet sahibi olduğuna inanan bir ideolojiden bahsediyoruz. Bu ifade Fırat ve Nil arasında bulunan kutsal topraklar ifadesi Tevrat'ta Eretz İsrail ismiyle tanımlanmıştır. Buna kısaca İsrail diyarı adını da verebiliriz. Eretz İsrail denildiğinde Tekvin kitabında da geçtiği üzere Fırat'la Büyük Nehir arasında bulunan bölge, buna Nil Nehri adını veriyor genelde Tevrat ve Tevrat kültürü üzerine çalışan Yahudi din bilimleri. Fırat ve Nil arasındaki bölge özel belli bir ırka tahsis edilmiş oluyor. Bu iki sınır belirlendikten sonra güney ve kuzey sınırları üzerinde bir tartışma var. Fırat ve Nil'in kutsal toprakların sınırlarını belirlediği konusunda herhangi bir Yahudi din bilgininin itirazı yok. Bu Muharref Tevrat'ta da sabit bir şekilde kabul edilen bir durum. Peki güney ve kuzey sınırları nasıl olacak? Güney sınırında da çok fazla bir tartışma yok. Bugün Mısır'ın Ariş limanından Nil Nehri ile birlikte alıp Kızıldeniz'e doğru indiğinizde diğer ucunu Suudi Arabistan'ın kuzeyinden alıp Kuveyt, bugünkü Kuveyt denizini de içine alacak şekilde sınırı çizdiğinizde yaklaşık olarak detayları bilimsel metinlerimizde bulunmak üzere bir hat oluşmuş oluyor. Yukarı geldiğimizde esas bizim gençlerimizi ve ülkemizi ilgilendiren kısmı kuzey sınırı meselesi. Fırat Nehri'nin hattını çizdikten sonra kuzey sınırının diğer tarafının neresi olacağı sorusu gündeme geliyor. Bu konuda iki görüş var kuzey sınırının yan taraflarını anlatma konusunda. Birincisi Lübnan Dağı son sınırdır diyen Yahudi bilginler var. İkincisi Güneydoğu Anadolu Torosları bu kuzey sınırının son noktasıdır diyen Yahudi bilginler var. Her halükarda elimizdeki haritalar, İsrail ordusuna mensup askerlerin üzerlerinde taşıdığı simgeler, çeşitli ortamlarda hem İsrail devlet yöneticilerinin hem İsrailli bilim adamlarının kutsal topraklarla ilgili paylaşmış olduğu haritalar bu sınırın aslında Anadolu Toroslarına kadar uzatıldığını da bize gösteriyor. Hatta İncil'deki Yahudi diyarı, İsrail diyarı esas alındığında sınırın bugünkü İç Anadolu'nun önemli bölgelerini de ele alacak şekilde ve Kıbrıs'ı da içine alacak şekilde genişletilmiş bir büyük alanı kapsadığını bize gösteriyor. Dolayısıyla Akdeniz batı sınırı olarak her ne kadar Tevrat üzerindeki çalışmalarda sınır olarak belirlense de İncil'e esas alan din bilimleri Kıbrıs'ı da İsrail toprağı içerisinde kabul ediyor. Günümüzde özellikle İsrail devletinin Siyonizm ideolojisini benimsemeyen ancak kutsal topraklar içerisinde yaşamak isteyen Yahudiler Kıbrıs İsrail işgali altında olmadığı için Kıbrıs'tan toprak temin ederek bu bölgede yaşamayı kendi kutsal topraklarında yaşamış ve inançlarını yerine getirmiş bir insanın mutluluğunu yaşama hazzıyla satın alıyorlar ve Kıbrıs'ta o bölgelere yerleşmeye çalışıyorlar. Burada bir hususa daha işaret etmekte fayda var. Bu Siyonizm ideolojisi kendi hinterlandını sadece kutsal metinlerde belirlenen sınırlarla da yetinip sınırlı tutacak bir ideolojiye sahip değil. Diğer bir ifadeyle Siyonizm Belirlenen toprakları ele geçirdikten sonra dünya hakimiyetini de tesis eden bir düşünceye sahip. Öyle ki diğer topraklar da ele geçirilmemiş, diğer topraklar ve buradaki mülkiyetler de Tanrı tarafından Siyonistlere hizmet etsin diye yaratıldığından dolayı aslında Siyonizm bir ırkın dünyaya tahakkümünü hedefleyen bir ideoloji. Bu yönüyle Siyonizm oldukça tehlikeli, ırkçılığı yaymaya çalışan, bölgede özellikle Orta Doğu bölgesinde haritasını Fırat'la Nil arasına aldığımız devletlerin siyasi bütünlüğünü tehlikeye atacak, bu bölgelerde yoğun savaşların ve iç karmaşaların yaşanmasına zemin hazırlayacak bir ideoloji. Çünkü Siyonizm her ne kadar dini metinleri esas alsa da bununla birlikte siyasi amaçları olan bir ideoloji. Elbette bu topraklarda hakimiyet kurabilmesi için Siyonistlerin bu ülkelerle savaşması gerekecek ve bu bölgelerde bir savaş yaşanacak. Biz Siyonizm ideolojisinin soykırımcı kültürüne işaret ederken üç tane temel mitsava değinmiştik. Bu üç temel mitsavın Amelek ırkını yok etme inancı üzerine kurulu olduğunu söylemiştik. Ayrıca dinler tarihi açısından ve Siyonizmin din anlayışı açısından şunu da vurgulamamız lazım. Bu altı yüz on üç mitsavın bir Yahudi tarafından, bir Siyonist tarafından yaşanması gerekir. Bunlar İslami ifadeyle söyleyecek olursak bir inanç meselesidir ve yerine getirilmesi gereken helaller ve haramlardır. Bunları yerine getirmeyen kişi o inanca mensup olamaz. Ancak şöyle bir husus daha var. altı yüz on üç mitsavı sizin yerine getirebilmeniz için kutsal topraklarda yaşıyor olmanız gerekiyor. Bu durumda bir problem ortaya çıkıyor. İstanbul'da, New York'ta, Londra'da ya da Moskova'da yaşayan bir Yahudi ve Siyonizm ideolojisine mensup olan bir Yahudi bu altı yüz on üç esası yaşamak için kutsal topraklara gelmek zorunda mıdır, değil midir? Burada Siyonistler insanları kutsal topraklara teşvik etmek için yaygın olarak bu mecburiyeti öne sürdüler ve insanların kutsal topraklara yığınlar halinde göç etmesini sağlamaya çalıştılar. Ancak diğer ülkelerde yaşayıp maddi, ekonomik statüleri, sosyal statüleri üstün olan, ancak Filistin gibi çatışmaların şu anda yaşanmış olduğu bir riskli bölgeye de göç etmek istemeyen kişilerin de Siyonizme desteğini elden kaçırmamak için onlara siz bulunduğunuz ülkelerde yaşayın, ancak yılın belli dönemlerinde Filistin bölgesine gelip burada Büyük İsrail Devleti için çalışırsanız, ödemelerinizi yaparsanız ve Gazze gibi çatışmaların olduğu bölgelere gidip üç beş çocuk öldürüp, katliam yapıp tekrar ülkenize dönerseniz altı yüz on üç mitsavı yaşamak için ille buraya yerleşmeniz gerekmez diye de fetva verdiler. Onun için bugün Gazze'de insanları öldürmeyi bir dini inanç olarak gören ve bununla Haşa Tanrı'ya, Yüce Allah'a bağlılıklarını göstermeye çalışan bir ideolojiyle karşı karşıyayız, bir orduyla karşı karşıyayız. Onun için geçtiğimiz günlerde hatırlarsanız İsrailli yetkililer basın mensuplarının bazı sorularıyla ilgili şöyle bir cevap vermişlerdi. Gazeteci, efendim siz Gazze'de insan mı öldürüyorsunuz dediğinde biz hayır, insanımsı hayvanlar öldürüyoruz cümlesini kullanmıştı. Bunun sadece sıradan bir yüzeysel cevap olmadığını bilmemiz, Siyonizmin ırkçı, kutsal toprak anlayışına sahip ve soykırımcı bir inanç özelliği taşıdığını mutlaka bilmemiz ve hatırımızda tutmamız gerekiyor. Dini metinlere dayandırma çabası aslında Siyonist ideolojinin tahrifleriyle oluşturulmuş metinler. Siyonistler Yahudileri kutsal bir iş, kutsal bir görev, kutsal bir savaş yürüttüklerine ikna edebilmek için Tevrat'ı tahrif ettiler. Kendi inanç algılarını, kendi hedefledikleri inanç yapısını bir din sistemi olarak empoze ettiler. Bundan dolayı biz mitsav ifadesini kullandığımızda, yani Yahudilerin helal ve haramlarından bahsettiğimizde ya da Tevrat'ta Eretz İsrail adını verdiğimiz kutsal topraklardan bahsettiğimizde bunun tamamen üstün ırkın ve soykırımcı ideolojinin kendi meşruiyetini sağlamak için uydurduğu, tahrif ettiği metinlerden oluştuğunu elbette hatırımızda tutmak gerekir. Kaldı ki Yahudiler, özellikle Siyonistler, Amelek kabilesine ve diğer kabilelere giderken barış teklif etmeleri gerektiği halde tam sekiz tane kabileye de kendi herhangi bir dini metne dayandırmaksızın kendi istekleri çerçevesinde barış teklifi sunmamayı da dini esas olarak kabul ettiler. Örneğin Anadolu'da yaşamış Hititler yine Yahudi metinlerinde tahrif edilmiş uydurma metinlerde Yahudi ırkının düşmanı olarak tanımlanır ve Hititlere ait herhangi bir köye saldırı düzenlendiğinde barış teklifi olmaksızın savaş başlatılır. Bu da bize mitsav olarak belirtilen maddelerin aslında siyasi ihtiyaçlar çerçevesinde bir tahrif düşüncesiyle oluşturulduğunu göstermektedir. Bu ırkçı, soykırımcı ve kutsal toprak anlayışına dayalı siyasi ideolojiyi sürdüren Siyonistler, dünya üzerindeki örgütlenmelerini tamamladıktan sonra inanmış oldukları bu tahrif düşüncesini ilk kez bin sekiz yüz doksan yedi yılında İsviçre'nin Basel kentinde gerçekleştirmiş oldukları birinci Siyonist Kongre ile aktif hale getirdiler. Burada kongre denildiğinde insanlar bilim adamlarının bir salonda toplanıp herhangi bir bilimsel mesele üzerinde konuşup tartıştıklarını zannederler. Birinci Siyonist Kongre şu şekilde tertip edilmiştir. Dünyanın farklı yerlerinde yaşayan, sürgünde bulunan Yahudi kolonileri kendi aralarında birer tane delege belirlemiştir. Örneğin Moskova'da yahut da Fransa'da bulunan bir Yahudi kolonisi iki yüz üç yüz kişilik bir aileden oluştuğunu düşünelim.
Kendi temsilcisini delege olarak Birinci Siyonist Kongre'ye göndermiştir. Birinci Siyonist Kongre bütün dünya Yahudileri adına karar verecek delegelerin bir toplantısıdır. Burada bin sekiz yüz doksan yedi yılında yapılan kongrede Theodor Herzl isimli bir kişiyi Büyük Siyonist Devleti kurmak üzere görevlendirdiler. Kimin adına? Dünyadaki tüm Yahudiler adına, tüm Siyonistler adına bir devlet kurmak üzere görevlendirdiler. Theodor Herzl yaptığı çalışmayı yanında bulunan diğer Siyonist bilim adamlarıyla, siyasetçilerle, bankacılarla, finans çevreleriyle birlikte organize etti. Örneğin ilk kez Siyonizm hareketinin Filistin'de yerleşebilmesi için Kibbutizm hareketi başlatılmış oldu. Kibbutizm hareketi aslında birliktelik anlamına geliyor. Birlikte komün hayatı anlamına geliyor. Temelde de sosyalizmi esas alan bir ideoloji. Bunu biraz daha pratik şekilde anlatacak olursak, örneğin Moskova'da yaşayan iki yüz kişilik bir koloni, Yahudi kolonisi, Filistin'de hangi toprağa, hangi bereketli araziye yerleşeceği bilim adamları tarafından tespit edildi ve bu şekilde kendilerine bir görev verildi. Buraya bir başkan belirlendi. Oranın muhasebecisi, eğitimcisi, doktoru tayin edildi. Ve denildi ki siz büyük göç başladığı zaman örneğin Beyt Lahiye'ye ya da bugünkü Yafa, Tel Aviv adını verdiğimiz Yafa kentinin şurasına yerleşeceksiniz diye bütün kolonilere kibbutslar belirlendi. Daha sonra bu bin sekiz yüz doksan yedi yılında yapılan bu bilimsel çalışmalar neticesinde Filistin'in bütün sulak, verimli arazileri kibbutslar halinde belirlendi ve oraya hangi ailelerin yerleşeceği de taksim edildi. Onun için Yahudilerin büyük göçü olarak tanımlanan dünya üzerinde gemilere binerek Filistin limanlarına geldiği yolculuk rastgele, hedefsiz, başıboş bir mülteci akını değildi. Her kabilenin ve ailenin yerleşeceği bölge belliydi. Buraya gelen koloni önce İngilizlerin koruması altında bir kibbutz olarak belirlenen araziye yerleşmiş oldu. Her kibbutzun hangi tarım ürünü yetiştireceği, hangi tür hayvan besleyeceği, neyle geçineceği, hangi tür liderlik yapısına sahip olduğu belirlendi. Ve kibbutz'a gelen herkes sosyalizm düşüncesinin de etkisiyle kibbutz'a katkı sağlamak zorundaydı. Siz bir profesör olarak kibbutz'ta bulunabilirdiniz ama kibbutz eğer sizin tarlada çalışmanıza dair belli saat tayin etmişse o saati de yerine getirip kibbutz'a katkı sağlamak durumundaydınız. Ve kibbutz'a getirilen kadınlar ve erkekler savaşçı olarak eğitilmeye başladılar. Bu kibbutzlar içerisindeki hızlı hareketlenme İngilizlerin koruması altındaydı. Kibbutzlar gündüz normal bir köylü gibi çalışmalarını yapar, akşam olduğunda silahlı faaliyetler yaparak komşu Filistin köylerine saldırırdı. Bu köydeki insanlar da katliamlardan kurtulabilmek, canlarını kurtarabilmek için komşu köylere kaçmaya başlar ve böylece kibbutzlar arasındaki mesafeler boşalırdı. Elbette İngilizler bölgeyi o dönemde ele geçirdikleri ve yönettikleri için Filistin'den herhangi mukavemet gösteren kişiler cezalandırılırken Kibbuslardaki insanlara İngilizler silahlar verir, onların mermi ihtiyacını karşılar, yaptıkları illegal ve yasa dışı faaliyetlere göz yumarlardı. Pek çok kibbusun altında uzun süreli savaşlarda lazım olacak askeri malzemeler, silah üretecek mekanizmalar, fabrikalar ve teknik altyapılar oluşturulmuş oldu. Kibbuslar ilk dönemde kaleler gibi inşa edildi. Aileler kibbusun içinde tutuldu, tarım arazileri kibbusun çevresinde kalacak şekilde oluşturuldu. Kibbutzim hareketi bu zemini oluşturduktan sonra dışarıdan da Yahudilere aslında Filistin'de savaş olmadığını, huzurlu bir ülke olduğu izlenimini vermek için çeşitli faaliyetler yürüttü. Günümüzde kibbutslar İslam dünyasındaki farklı ülkelerde çeşitli anlaşmalar, uluslararası anlaşmalar yaparak İsrail'in huzurlu ve güvenli bir ülke olduğunu öğrencilere, gençlere anlatabilmek için Kibbutz Hareketi adı altında öğrencileri bu kibbutslara getirip gezdiriyorlar. İşte bu kibbutslar Filistin işgalinin ilk zeminini oluşturdu. Arkasından kibbutslar tarım faaliyetlerinde öne çıktıkları için kendi ihtiyaçları olan tarım ürünlerini de birbirlerinden alarak Filistinlileri alan dışı bıraktılar. Bugün pek çok dünya üzerindeki tarım şirketinin esasen bu kibbutslarda kurulmuş şirketler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Dünya üzerinde tarım sektörü alanında isimlerini pek çok şekilde sayabileceğimiz bu şirketler tarım sektörünü de ellerinde bulunduruyorlar. Özellikle Filistin'in verimli arazileri üzerinde çok yoğun bir üretim gerçekleştirmiş durumdalar. Siyonistler bu kibbutz hareketini inşa edebilmek için finansa ihtiyaç duyuyorlardı, paraya ihtiyaç duyuyorlardı. Aynı şekilde bir propaganda mekanizmasına, aynı şekilde siyasi bir desteğe, güçlü bir iradeye ihtiyaç duyuyorlardı. bin sekiz yüz doksan yedideki bu kongrede ilk alınan kararlardan bir tanesi de Ulusal Yahudi Fonu'nu oluşturmak oldu. Siyonizmin en temel güç ve finans kaynağı Ulusal Yahudi Fonu'dur. Ulusal Yahudi Fonu bütün dünya üzerindeki Siyonistlerin topladıkları paralarla Filistin bölgesinde yapacakları savaşları, çalışmaları, inşa faaliyetlerini finanse etme hedefi üzerine bin sekiz yüz doksan yedide gündeme getirildi. bin dokuz yüz birde Siyonistler kendi aralarında topladıkları paralarla ilk kez Karyatul Hadra adını verdiğimiz bir köyde, bir bataklıkta iki yüz dönüm bir araziyi Yahudi iş adamlarının desteğiyle Hristiyan bir kişiden satın aldılar. Filistin arazisi üzerinde ilk kez ele geçirilen toprak bir Hristiyan kişinin iki yüz dönümlük bir bataklığı Dünya Ulusal Yahudi Fonu'na satmasıyla gerçekleşmiş oldu. Ve buraya ilk kolonisini Karyatul Hadra'ya kuran, kibbutsunu Karyatul Hadra'ya kuran bu Siyonistler arkasından başlayacak olan Büyük terör faaliyetlerinin altyapısını, büyük göçün altyapısını kurdular. Böylece dünyanın diğer bölgelerindeki Siyonist delegelere de haberler göndererek bölgenin stratejik, bölgenin siyasi bilgilerini arz ettiler. Ulusal Yahudi Fonu çok yönlü bir çalışma yürüttü. Topladığı bu paraları sadece Karyatul Hadra'nın bataklıklarının kurutulması ve oraya evler inşa edilmesi için harcamadı. Şöyle bir hedefleri vardı Siyonistlerin. Dünya üzerindeki bütün Yahudileri kutsal topraklara toplamak. Bunun için paraya ihtiyaç var ama siz bunu nasıl gerçekleştireceksiniz? Gemilerle. İyi de karşınızdaki insanlar size gemilerini kiralamazlarsa insanları nasıl taşıyacaksınız? Ulusal Yahudi Fonu'nun ikinci görevi bir gemi şirketi kurmak oldu ve ZIM adını verdiğimiz şirket Ulusal Yahudi Fonu çerçevesinde kuruldu. Bu bir gemi filosu olarak ortaya çıktı. İlk alınan gemi Ulusal Yahudi Fonu'nun finansmanıyla alındı ve adı Theodor Herzl olarak değiştirildi. İşte bu gemiler, büyük ZIM şirketine ait bu filolar dünya üzerindeki tüm Yahudileri ücretsiz şekilde Filistin'e taşıma görevine sahiplerdi. Sadece sivilleri taşımıyorlardı. Aynı şekilde bu gemiler silah gibi, patlayıcı gibi yasa dışı olan, başka gemilerle taşıyamayacakları tüm malzemeleri de bu şekilde Filistin bölgesine taşıyorlardı. Daha kötüsü bu gemiler o günkü Irgun ve Hagana gibi Siyonist terör örgütlerinin birer karargahı, sorgu merkezi ve işkence merkezi olarak, adam kaçırma merkezi olarak da kullanılıyordu. Siyonistler yaptıkları yasa dışı eylemleri kendi militar güçlerine gerçekleştirebilmek için pek çok terör örgütü kurdular İsrail devleti kurulmadan önce. Örneğin Hagana gibi, Irgun gibi terör örgütleri gündüz kibbuslarda öğrenci gibi, öğretmen gibi görünürken diğer vakitlerde köylere gidip Amelek soyuna ait olduğunu düşündükleri Filistinlileri öldürmeyi bir ibadet olarak gören terör örgütü üyelerinden oluşuyordu. Ve bunlar yakalandığı zaman herhangi bir şekilde ceza da almıyorlardı. Böylece Irgun ve Hagana gibi terör örgütlerinin büyük katliamlarıyla, Ulusal Yahudi Fonu'nun gemilerle ve finans çevreleriyle, İngilizlerin göz yummasıyla, Filistinlilerin çaresizliğiyle bölgede büyük bir katliamın altyapısı oluşturulmuş oldu. bin sekiz yüz doksan yedide Theodor Herzl başkanlığında başlayan bu süreç karşısında bir büyük engel görüyordu. Bu engel Sultan Abdülhamit ve Osmanlı Devleti'ydi. Osmanlı Devleti çok eski yıllardan beri, belki binlerce yıl öncesinden beri Siyonistlerin kutsal toprak inancını bildiği için buna karşı tedbir almış ve bölgenin İslam kültürü açısından da değerini koruyacak şekilde bir çalışma yürütmüştü. Ancak Sultan Abdülhamid'in kendilerine bu bölgeyi tahsis etmeyeceğini ve tam tersine Siyonistlerle mücadele halinde olduğunu bilen Theodor Herzl ve ekibi Sultan Abdülhamid'in halledilip Osmanlı'nın dağıtılmasını ve bölgenin rahat bir şekilde işgal edilmesinin yolunun açılmasını planladılar. Osmanlı Devleti bir dizi iç karışıklıklar neticesinde tarihteki yerini almış oldu. Arkasından bin dokuz yüz on yedi yılına geldiğimizde İngilizlerin siyasi olarak bir garantörlüğü söz konusu oldu. Biz Siyonizm açısından finans çevrelerinden, göçlerden, kibbutz hareketinden bahsettik ama kuracağınız devletin dünya güçleri tarafından da tanınması gerekirdi. bin dokuz yüz on yedide Balfour Deklarasyonu, Siyonistlerin kuracağı devletin dünya güçleri tarafından, başta İngilizler olmak üzere egemen güçler tarafından tanınacağını garanti etmiş oldu. Böylece bugün bütün Filistin haritasıyla beraber Ürdün'ü de eklediğimizde Balfour Deklarasyonu'nun birinci aşamada Yahudilere garanti etmiş olduğu, Siyonistlere garanti etmiş olduğu harita karşımıza çıkar. Çok enteresandır. Irgun terör örgütünün logosunu incelediğimizde bu logonun da Filistin'in bugünkü topraklarını ve Ürdün'ü de içine katacak şekilde tesis edildiğini görüyoruz. Arz-ı Mev'ud'un biz Filistin ve Ürdün'le sınırlı olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla Siyonizm aşama aşama toprak ele geçiren, hedeflerine aşama aşama sabırla ulaşmaya çalışan bir terör örgütü niteliğindedir. Onun için logoda sadece Ürdün'ün bulunmuş olması Toroslara ya da Lübnan Dağı'na kadar ya da Fırat Nehri'ne kadar diğer bölgelerden terör örgütü Irgun'un vazgeçtiği manasına gelmez. Bu ilk etapta örgütün ele geçirmeye çalıştığı topraklar olarak yorumlanmalıdır. bin dokuz yüz on yedideki bu garantörlük Siyonistlere dünya çapında büyük bir cesaret vermiş oldu. Filistinlileri koruyabilecek Osmanlı Devleti de artık ortada yoktu. Filistinlilerin kendi imkanlarından başka savaşabilecek, kendi imkanlarından başka Filistinlileri kurtarabilecek herhangi bir çözümleri de yoktu. Diğer Osmanlı toprakları da dağıldığı için bütün topraklar kendi üniter yapılarını tekrar oluşturmaya çalışacakları için Filistinler yalnız kalmışlardı. Ve hemen bin dokuz yüz on yedi yılında Balfour Deklarasyonu'nun ilan edilmesiyle birlikte gerek Osmanlı döneminde Filistin'de askerlik yapmış olan kişiler, bunlar arasında özellikle İzzettin El-Kassam gibi İslam alimleri ve daha pek çok direniş örgütü lideri ve kabileler arasında, aşiret reisleri arasında, din adamları arasında Filistin'in özgürlüğünü savunan kişilerin önderliğinde Filistinliler büyük mücadelelere başladılar. Ancak şu hususu vurgulamamız gerekir. Filistinliler kendi kısıtlı kaynaklarıyla kendi topraklarını iki kişiye karşı koruyorlardı. İngilizlere, İngiliz manda yönetimine karşı, bir de Siyonist çetelere karşı korumaya çalışıyorlardı. Oysa Siyonistler hem Filistinlileri katlediyorlar hem de İngilizler tarafından beslenip kullanıyorlardı. Onun için Filistinliler bin dokuz yüz kırk sekize kadar çok yoğun mücadelelerle topraklarını kurtarmaya çalıştılar. Herhangi bir şekilde topraklarını satmadılar. Herhangi bir şekilde topraklarını ölümü pahasına olsa terk etmemeye çalıştılar. Kaçtıkları bölgelerde de tekrar Filistin'e dönmek üzere mülteci kamplarında toplandılar. Bugün Nablus, Cenin, Muhayyemat adını verdiğimiz mülteci kamplarının bulunduğu bölgedir. Gazze şehri de Diğer köylerden kaçan Filistinlilerin toplanmış olduğu aslında bir nevi mülteci kampına dönüşmüş oldu. Filistinliler yapabildikleri kadar bölgeyi terk etmediler. Katliamlara direnmeye çalıştılar. Ancak bu kibus hareketi neticesinde Siyonistler tanklar, uçaklar, helikopterler ve İngilizlerin vermiş olduğu karşılıksız hibeler neticesinde çok güçlü bir askeri sistem kurdular. bin dokuz yüz kırk sekiz yılına gelindiğinde İsrail Devleti'nin Filistin içerisindeki küçük bölgesini ilan ettiler. Bunun arkasından dünya üzerindeki uluslararası egemen güçler tarafından İsrail Devleti'nin tanınmasını, İsrail Devleti'nin meşruiyetinin ilan edilmesini istediler. Zaten bin dokuz yüz on yedide Balfour Deklarasyonu ile birlikte dünyadaki egemen güçler de İsrail Devleti'ni tanıyacaklarını ifade etmişlerdi. Bunun garantörlüğüne sığınarak alanlarını hızlıca geliştirmeye çalıştılar.